Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben spor eğitmeniniz Selçuk Özkaya. Bugün yine sizlerle canlı, içeriği dop dolu egzersiz programıyla daha karşınızdayız. Hazırsanız hemen egzersizlerimize başlayalım. Evet, şimdi önce ufak ufak ısınmayla başlayacağız. Kollar yukarıda olacak. Çok fazla hareket etmeden parmak uçlarında yavaş yavaş soft bir zıplayış olacak. Hafif kolları çeviriyoruz. Küçük küçük daireler. Yavaş yavaş. Hafif terse doğru. Omuzlarımızı ısındıralım. Güzel. İşte bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi hafif ileri doğru küçük küçük yumruk atacağız. Çok fazla sert olmamakla birlikte. Evet, son beş saniye. dört, üç, iki ve bir. Yavaşça duracağız. Derin bir nefes al ve nefes ver. Son kez derin nefes al. Göğüs kafesini aç ve nefes ver. Evet, kol ileride, hafifçe sola doğru çekeceğiz. Çok değil, nefes alıp verirken diğer tarafa doğru. Evet, son kez. Güzel. Sonra diğer tarafa. Evet. Şimdi bugün evimizde zaten herkesin olabileceği şey iki adet su şişesi olacak. Birçok hareketimizi bunlarla beraber yapacağız arkadaşlar. Küçük olması önemli. Çok büyük olmamasına dikkat edin. Şimdi kollarımız önde olacak arkadaşlar. Ayaklar bir omuz boyu genişliğinde açık olacak. Daha sonra nefes alıp nefes verirken kolları omuz hizasına kapatıp yanlara açıp tekrar yavaşça bırakacağız. Hazır mıyız? Ve başlıyoruz. Nefes alıp verirken omuz hizasına kaldır bekletmeden. Aç ve tekrar düşür. Tekrar öne al. Hazır. Tekrar. iki. Evet. üç. sekiz tekrarda bitireceğiz. dört. Çok güzel. beş. Haydi son üç. altı.
yedi, son kez ve sekiz. Yavaşça dinleniyoruz. Bir set daha yapacağız. bir çarpı sekiz yapacağız arkadaşlar. Hazır. üç, iki, bir ve başlıyoruz. Nefes alıp verirken yavaşça aç ve düşür. Tekrar yavaşça aç ve düşür. Bir daha nefes al, verirken kaldır ve tekrar. Güzel. Yavaşça aç. dört, beş. Karın kasını hafif sıkın, serbest bırakmayın. Bel çukurunuz oluşmasın. altı. Haydi son iki. yedi. Son kez. Ve sekiz. Omuzları yavaş yavaş daire yapalım. Biraz rahatlasın omuzlarımız. Güzel. Acele etmeden yavaş yavaş. Şimdi yine aynı şekilde kollar yanlarda olacak. Kolları yine omuz hizasına kadar kaldıracağım. Ve kollar dik olacak. Eklemleri kilitliyoruz ve küçük daireler yapacağız arkadaşlar. altı tekrar. iki, üç, dört, beş ve altı. Omuzlarımız hemen ısınacaktır. Çok fazla tutmamakta fayda var. Hazırsak bir daha yapıyoruz. Yavaşça kaldırdım. Omuzlarımı kontrol ediyorum. Ve altı tekrar başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yavaşça düşürdüm. Şimdi tersini yapacağım iki set. Hazırsak tekrar açtım ve ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel. Dinleniyoruz. Hazır, son kez. Yavaşça kaldırdım. Geriden öne doğru. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yavaşça bıraktım. Yavaşça öne doğru gidelim. Kolları serbest bırakalım. Hafif sallayabilirsiniz. Ve yavaşça kalkıyoruz. Güzel. Şimdi yine aynı şekilde kollar avuç içi karşı gösterecek arkadaşlar. Nefes alıp verirken ön kolları çalıştıracağım. İkisini beraber bir, tekrar iki, üç, dört, beş, yavaş yavaş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş tekrar yapalım. on üç, on dört ve on beş. Serbest bırakıyoruz çünkü belli bir tekrar sayısından sonra kaslar devreye giriyor, hissetmeye başlıyorsunuz. O yüzden tekrar sayısını biraz arttırmakta fayda var. Hazırsak ikinci set on beş tekrar başlıyoruz. bir, iki, üç, omuzlar geride. dört, beş, karın kaslarını hafif sıkıyorsunuz. altı, yedi, sekiz, bırakmak yok. dokuz, on, ısındığını hissedeceksiniz ön kol kaslarının. on iki, on üç, on dört, haydi son kez ve on beş. Çok güzel. Kolları biraz sallayın. Omuzları şimdi hafif bir daire yapalım. Bir rahatlasın kollarımız yavaş yavaş. Çok güzel. İşte bu. Şimdi geriye doğru ve geriden öne doğru. Çok güzel. Evet. Şimdi ön kolları çalıştırdık. Bu sefer arka kollara geldi. Arka kol kaslarına uzanabilmek için, hissedebilmek için vücudu biraz doksan dereceye yakın bir pozisyona getirip kıracağız. Dizler biraz kırılı olacak arkadaşlar. Ve dirseğimi omuz hizasını biraz yukarısına kaldıracağım. Ve vücuda hafif yaklaştıracağım. Nefes alıp verirken kolu açıyorum. Bir saniye kadar bekleyip tekrar toplayacağım. Hazır mıyız? sekiz tekrar başlıyoruz. bir, iki, işte bu. üç, dört, beş, son üç, altı, yedi, son kez ve sekiz. Evet, şimdi diğer tarafa doğru arkadaşlar. Yine hafifçe eğildim. Kol omuz hizasının biraz yukarısında nefes alıp verirken kolu yaklaştırdım ve geri doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çok güzel. Yavaşça bıraktık. Evet. Şimdi son set. Üçüncü sete gireceğiz. Bu sefer iki kolu aktive edeceğiz arkadaşlar. Yine duruşumuz aynı. Hafif dizleri kırdım. Vücut yine önde, kalçayı biraz geri attık. Bu sefer iki kolumu, dirseğimi omuz hizasının yükseğine getireceğim. Yine aynı açıyla devam ediyorum. Hazırsak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, nefes verirken karın kasını hafif sık, serbest bırakmamaya çalış. altı, haydi son iki, yedi, son kez ve sekiz. Şimdi burada yavaşça öne doğru git. Bükülmüşken rahatla, derin nefes al verirken yavaşça kalkacağız. Acele etmeden. Evet, şimdi yine su şişeleri elimizde olacak arkadaşlar. Kollarımızı çalıştırdık. Omuzlarda biraz çalıştırdık. Bacak kaslarına geleceğiz şimdi. Bacakları biraz açıyoruz. Nefes alıp nefes verirken çömeleceğim ve çömelirken bir kolumu yukarı kaldıracağım. Bir kolum da aşağıda olacak. Ve tekrar düşüşe geçeceğim. Sonra diğer kolum. Hazır mıyız? dört sağ ve dört sol yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Nefes aldım. Sağ kol yukarı, nefes verirken indiriyorum. Şimdi diğer kol.
Çok güzel. Şimdi diğer. Evet. İşte bu. üç. Yukarı kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Ve son kez. Evet, işte bu. Şimdi yavaşça kendini öne bırak. Vücudu rahatlat. Bel rahatlasın. Yavaşça kalkıyoruz. Hazırsak ikinci set yapacağız. Bu sefer ikinci sette iki kolu beraber kaldıracağız arkadaşlar. Hazır mıyız? Haydi başlıyoruz. Yavaşça. Bir. İşte bu. Nefes al tekrar. İki. Evet. Üç. Dört. Beş. Haydi son set. Son iki. Ve son kez. İşte bu. Yavaşça kendini bırak. Beli rahatlat. Ve yavaşça ayağa kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki hareketimiz lunge hareketi, yani bacağı geri atıp çöküp kalkma hareketi olacak. Yine su şişeleri elimizde. Bu sefer sağ bacağı geri attığımda sağ kolum yukarıda stabil olacak, yani sabit olacak ve on tekrar yapacağım. Omuzlar hafif geride. Hazırsak çök kalka başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, eklemleri kitlemeden beş, altı, yedi, sekiz, haydi son iki, dokuz, son kez ve on. Yavaşça arkadaki bacağı öne aldım. Kolları dinlendiriyorum, bacağımı dinlendiriyorum. Hazırsak bacak değişeceğim. Sol bacağı geri al, sol kol önde. on tekrar başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, kolu düşürmek yok. yedi, hadi son üç, sekiz, dokuz, son kez ve on. Bacakları dinlendiriyoruz. Çok güzel. Herkes iyi mi? Biraz terledik galiba. Güzel. Şimdi yine aynı şekilde hareketimize devam ediyoruz. Bu sefer yana doğru bacağı açıp geriye doğru yapmış olduğum hareketin yan versiyonunu yapacağım. Sağ bacağımı yana doğru açmaya başladığımda kolum önde, iki kolum önde olacak sabit ve hafif yana açtığım tarafa doğru çöküp kalkacağım ve daha sonra kapatacağım. Ve daha sonra diğer tarafa arkadaşlar. Hazırsak üç sağ, üç sol yapacağız. Kollarım önde. Nefes aldım. Nefes verirken açıyorum. Artık kollar yukarıda. Çöktüm, kalktım ve kolları düşürdüm. Şimdi diğer tarafa.
Yavaşça. Çok güzel. Aç. Çökerken kolları kaldır ve düşür. Toparlan. Bir daha. Aç. Otur. Kollar yukarıda. Kalkarken düşür. Bir daha. Ver nefes. Tekrar. Diğer tarafa. İşte bu. Tekrar. Son kez. Kalçayı olabildiğince geri atmaya çalış. Kaslar devrede olsun. Çok güzel. Şimdi kolları dinlendir. Derin bir nefes al. Nefes tazeleyelim. Bir daha. Son kez. Evet arkadaşlar, şimdi ayakta yapmış olduğumuz hareketleri bitirdik. Su şişelerimizi bırakabiliriz artık, bunlarla herhangi bir işimiz olmayacak. Yerde yapacağız. Karın kaslarını çalıştıracağız. Hazırsak karın kaslarını çalıştırmaya başlıyoruz. Öncelikle sırt üstü uzanacağım. Oturacağım. Oturduktan sonra yavaşça uzanıyorum. Daha sonra belimi kontrol edeceğim. Bel çukurluğum var mı yok mu diye. Belimi bastırdım. Kollar yanlarda olacak. Sol bacağı kaldıracağım. Ve yavaşça sağ bacağı da kaldıracağım. Evet. Şimdi nefes alıp yavaşça sağ bacağı indirebildiğim kadar indireceğim. Eğer ki bel çukurum oluşuyorsa bacak indirdiğimde hemen bacağımı olduğu yerde bırakıp tekrar yavaşça kaldıracağım. Benim en son açım bu demektir. O yüzden bel kontrollü bacak açısını ayarlayacağız. Hazırsak dört tekrar sağ ve dört tekrar sol yapacağız. Evet. Nefes aldım. Sağ bacağı indiriyorum. Kollar destekli ve tekrar nefes ver. Bir daha. Tekrar ve ver nefes. Bacaklar gergin. üç. Son kez. Nefes al ve ver nefes. Şimdi diğer bacak. Nefes al. Bir daha. üç. Son kez. İşte bu. Bacakları kır, kendine doğru çek. Beli rahatlatacağız. Evet, şimdi yine aynı şekilde bacakları uzatacağım. Bu sefer criss cross yapacağız. Çapraz yapacağız yani arkadaşlar. Bir bacağım gelirken diğer bacağım inişe geçecek. Yine dört tekrar sağ ve dört, dört tekrar sol yapacağız. Sağ bacakla başlıyorum. Nefes aldım. Nefes verirken bacak değişiyor. bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son kez sekiz. Şimdi bacağı çektim. Karnıma doğru çekiyorum iki bacağımı da. Beli rahatlatacağım. Şimdi bacakları yavaşça düşürdüm. Kollar yine destekli. Belimi yere sabitledim. Bu sefer kırık çekiyorum. Burada nefes alırken iki ayak parmak ucumu da belimi açılmayacak şekilde yere doğru dokunduracağım. Hissettikten sonra nefes vererek tekrar çekip karın kaslarımı sıkıştıracağım. Hazırsak altı tekrar başlıyoruz. Nefes al ve ver. Tekrar nefes al ve ver. İki, çok güzel. üç, dört, beş, son kez ve altı. Bacakları çek, beli rahatlat. Evet, son set yapacağız. Haydi bakalım. Kol destekli. Nefes alarak bacakları indir. Parmak uçlarını dokundur ve tekrar çek. bir, iki, üç, dört, beş, son kez ve altı. Derin bir nefes al. Nefes verirken teker teker düşüreceğiz. Şimdi burada esnetme hareketlerine geçeceğiz arkadaşlar. Bacakları uzattım. Kollar yukarıda olacak. Nefes aldım. Nefes alırken kolları en geriye atacağız. Bacakları uzatabildiğimiz kadar uzatıp vücut düz bir pozisyon alana kadar bekliyorum. Beli bastırdım. üç, iki, bir. Şimdi bacakları topla. Kollar geride kalsın. Tekrar nefes aldım. Nefes verirken bacağı uzat. Tekrar topla. Son kez. Hem esnetme ve gerdirme hem de karın kaslarına yönelik bir çalışma. üç, iki ve bir. Şimdi nefes aldım. Nefes verirken bacaklarım sabit. Kollarla yukarı doğru çıkıp toplanma yapacağım. Nefes alıp verirken öne doğru yavaşça gidiyorum. Hafif bir esnetme ve tekrar geri geldim. Nefes aldım. Nefes verirken tekrar. Tekrar nefes aldım. Nefes verirken tekrar. Son kez nefes aldım. Şimdi gidebildiğiniz kadar gideceğiz.
Ve tekrar toplanıyorum. Şimdi kollarımız yine aynı şekilde omuz hizasında olacak. Sağ bacağımı sol bacağın üstüne atacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde nefes alıp verirken omurgayı serbest bırakıp düşüşe geçip ileri doğru uzanabildiğim kadar uzanacağım. Burada birkaç saniye bekliyorum. Yarım geleceğim ve tekrar uzanacağım. Tekrar nefes al. Nefes verirken gidebildiğin kadar gitmeye çalış. Tekrar nefes al. Son kez. Ve tekrar. Bacak değişeceğiz. Kollar yine ileride. Vücut dik. Nefes alıp verirken omurgayı serbest bırak ve ileri doğru gidebildiğin kadar git. Yarım geliş ve tekrar bir daha. Tekrar nefes al. Tekrar git. Birkaç saniye daha bekleyeceğiz. Son sete gireceğiz. Nefes al ve son kez. Ve yavaşça gevşe. Şimdi omuzları sallayabiliriz. Omuzlarımız bir rahatlasın. Sırtımızla beraber. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü egzersizlerimizin sonuna geldik. Siz de benim gibi umarım terlemişsinizdir. Terlediğimiz için yerine koymamız gereken suyu umarım ihmal etmiyorsunuzdur. Bol bol su için, e, bol bol su içtiğiniz zaman vücuttaki e, organlarımız çok düzenli ve e, iyi çalışacaktır. O yüzden hayatınızdan suyu çıkarmayın. Her gün duruma göre bir buçuk iki litre kadar bir su tüketmenizde fayda vardır. O yüzden suyla beraber bol bol meyve tüketin, yoğurt tüketin ki vücudunuz sağlıklı şeyler tükettiği zaman size çok fazla olumlu dönüşler sergileyecektir. Ayrıca bununla beraber uyku düzeninizi e, rahatlatırsanız, düzene bindirirseniz hem psikolojikmen hem de hayata bakış açınız çok pozitif ve daha geniş bir yelpazeden olacaktır. O yüzden kendinize ne kadar iyi bakarsanız vücudunuz da size o kadar iyi bakacak ve sizle çok iyi arkadaş olacaktır diyorum. Ee, unutmayın ki her zaman hayat hareketle başlıyor. Hareketsiz kalmayın. Hoşça kalın.